Sevdiğim bir evrenin dizisi geliyor. Fallout evreninden bahsediyorum. Sanırım birkaç hafta içinde Fallout'un yeni dizisi yayında olacak. Zaten dublajları vesaire de yapılmış. Bol bol fragmanlarını görüyorsunuz. Piyasada da bol bol reklam verdi. Bir yandan heyecanlı olduğum bir seri. Çünkü ben özellikle Fallout 4'ü yaklaşık 4 kere mi ne baştan sona bitirdim. Bütün haritayı dolana dolana, karakterin bütün verimini kullana kullana bitirdim yani. Oyunda gördüğüm yapıları, o atmosferi bir dizide görmek beni bayağı bir heyecanlandırıyor. Bir de ben şey temasını çok seviyorum, o survival temayı. Bir kıyamet kopsun, sistem çöksün, devlet çöksün, devamında olan sistemler. O yüzden mesela zombi kıyamet filmleri aşırı hoşuma gider. Walking Dead'i mesela ben 4 kere bitirdim <laughs> baştan sona. Mad Max'i ayrı severim ve bunların da mümkün mertebe oyunlarını da oynamayı çok severim. Çünkü kurallar kalkınca insanın en vahşi olduğu ortam ortaya çıkıyor ya. Güçlünün hayatta kalabildiği veya yeni sistemler kurmaya çalışmalarının o kaosu ayrı bir hoşuma gidiyor benim. Ama maalesef böyle dizi filmlerde de her şey çiçek böcek olmuyor. Şimdiye kadar baktığımızda belki de 10 iyi oyunun 8-9 filmi çok kötü olmuştur veya yeteri kadar tatmin etmemiştir. Mümkün mertebe hepsini de izlemeye çalışırım bu arada. Aşırı rezalet bir şey yapmadılarsa. Ama o oyunun atmosferindeki şeyi de veremiyor tam. Skyrim'in de evrenine dair bir güzel film çıkabilir ortaya, dizi çıkabilir. Hikayesi buna çok müsait ama karşımıza çıkacak şey o kadar da güzel olmayabilir be. Şöyle bir düşüncem var bu konularda. Hikaye anlatıcılığının olayı, en temelden giriyorum konuya. Hikaye anlatmak. Biri hikayelerini anlatır, diğer insanlar ona empati kurar. O hikayeleri kafasının içinde yaşar. İlk böyle başlıyor. Sonra bu anlatılan hikayeler öncesinde tiyatro oluyor, sonrasında filmleşiyor. İnsanları gitgide içine katıyor ve bunun sonunda teknolojiyle de birlikte son 30 yıldır artık oyunları yapılıyor. Artık insanlar kendilerini direkt o hikayenin içinde bir karakter olarak görüyorlar. Özellikle RPG oyunlar mesela. Seçimler yapıyorsun, seçimlere göre hikaye şekillenebiliyor. Çok uzun saatlerde o evren içindeki o ana karakterlerden biri olabiliyorsun. O atmosferi çok güzel yaşıyorsun. Ben kafadan Fallout 4'e bir 300 saat gömmüşümdür diye düşünüyorum. İster istemez o evreni yaşıyorsun. Bunları şu yüzden anlattım. Oyunlar bence biraz daha dördüncü aşamayken üçüncü aşama yani film dizi sektörüne çekilmesi tatmin konusunda bize istediğimizi veremiyor. Ama tam tersi çok daha faydalı. Güzel bir filmin güzel bir oyununu çıkartırlarsa o atmosferi daha iyi bir şekilde yaşıyorsun. Mesela Mad Max filmleri benim için izlenen ama o kadar da müthiş olan bir yapı değildi. Sonra ben geçen sene bunun oyununu oynadım ve o evrenin daha içine girdim. O çölü hissediyorsun, o susuzluğu, oradaki o kıyamet ortamını, kaosu çok daha iyi hissediyorsun. Yani Fallout'un da evreni çok güzel olacak. Tamam, dizisi de çok güzel olacak ama oyunda beklediğimiz şeyi bence beklemememiz gerekiyor. Bazı oyun film geçişlerinde bu yine kırılabiliyor. The Last of Us mesela güzeldi. Oyunculuklar da güzel olunca o hikayeyi iyi aktarmışlar ama Last of Us zaten bir hikayeydi. Tekli bir hikaye gibi. O yüzden geçişi biraz daha kolay oldu. Ben bunun Fallout'ta olabileceğini düşünmüyorum. Ama şöyle bakıyorum o diziye daha çok. Ya o oyununu oynuyoruz, seviyoruz. Bu da onun içinde geçen bir hikaye olur.
Ben en azından böyle düşünüyorum. Bir de bunun yanında bazı film evrenlerinin de oyun dünyasına aktarılmasını çok istiyorum. Harry Potter'da biraz bunu başardılar gibi. Oyunun da sanırım kalitesi güzeldi. Yine de tam istenileni verememiş olabilir. Şöyle dolu dolu bir Harry Potter, dolu dolu bir Yüzüklerin Efendisi. Aynı şekilde Star Wars, Game of Thrones. Mesela Game of Thrones'u ben Mount and Blade tarzında bir şekilde isterdim. Çok güzel olurdu. Walking Dead de güzel ama yine de tam istediğim değil. Hadi bunların zaten zaman zaman örneklerini görmüştük. Bana hiç denk gelmedi ama Dune evreniyle ilgili güzel bir oyun ortaya çıkabilir. Ninja Kaplumbağalar. Onun da küçük küçük oyunları var da tam hak ettiğini veren bir şey yok. Birçok filmin oyununun çıkmasını istiyorum. Scott Pilgrim'in basit bir oyunu çıktı. Ama halbuki bu geliştirilebilir bir oyun da olabilirdi. Deadpool'un güzel bir komedi temalı bir oyunu var. O şekilde bir Scott Pilgrim de çıkabilir bence. Bir de tam tersini istediğim şeyler var. Bazı oyunların da dizisi filmi çıksa güzel olur. Mesela bak Devil May Cry şahane olur. Akar akar. Pers Prensi de güzel. Pers Prensi'nin filmini çok beğenmemiş insanlar ama ben beğenmiştim. O şeyi seviyorsan zaten önüne konulanı tüketiyorsun. World of Warcraft'ın filmi çıktı ama devamını getiremediler. Gişede istediğini bulamamış sanırım. Tamam, hikayesi biraz sıkıntılıydı ama o kadar da kötü değildi bence be. Bak şimdi bir tane daha aklıma geldi. Matrix. Matrix'in Animatrix'te anlattığı bir hikaye var işte, o robotların, yapay zekanın dünyayı ele geçirme aşaması. Belki onu işleyen bir oyun mükemmel olurdu. Böyle çok isteklerim var da maalesef 500 milyar dolarım yok. <laughs> Yoksa her birini böyle yaptırır yaptırır oynardım. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gösterileri beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.